Lüleburgaz Belediyesi'nin iki yüz elli bin metrekarelik tarlasında ihtiyaç sahibi vatandaşlar için gerçekleştirilen buğday tohumu ekiminde konuşan Belediye Başkanı Murat Gerenli, önümüzdeki yıl buradan elde edeceğimiz un ve ayçiçek yağlarını ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza dağıtacağız. Bu krizden hep beraber kurtulacağız diyerek Türkiye'nin yaşadığı ekonomik krizden tek çıkış yolunun her alanda üretim olduğunu söyledi.
Tohumlarımızı toprakla buluşturuyoruz. Yaşadığımız ekonomik krizden çıkmanın tek yolu üretmek. Her alanda üretmeliyiz. Ve biz de Lüleburgaz Belediyesi olarak tek bir karış toprağımızı boş bırakmadan tarla vasıflı bütün arazilerimizi değerlendirdik ve yaklaşık yetmiş beş dönümlük yere buğday ekimimizi yapmaya başladık. Geriye kalan yüz yetmiş beş dönümlük bize ait olan yerlerde de ayçiçeği için ekim hazırlıklarını ve toprak hazırlıklarını yapmaya başladık. Ve önümüzdeki sene buradan elde edeceğimiz ürünleri, unu ve ayçiçeği çekirdeğinden elde edeceğimiz yağı ihtiyaç sahiplerine dağıtacağız. Ve hep beraber aydınlık günlere çıkacağız. Bu krizden hep beraber kurtulacağız.
Buğday ekiminde yer alan Necmi İnci de çalışmanın içerisinde yer almaktan dolayı çok mutlu olduğunu belirtti.
Çalışmalarımız da bu yetmiş beş bin metrekarelik alanda buğday ekiminin alt hazırlığını, gübrelemesini ve şu anda tohumlu, tohum ekimini yapıyoruz. Ayçiçek ekeceğimiz alanlarda yüz yetmiş beş bin metrekare alanımızda da sürüm gibi sezona hazırlık, Nisan ayında da daha ince işini yaparak Nisan ayında da kısmetse ayçiçeklerimizi toprakla buluşturacağız. Belediye olarak da bunu yapmış olmaktan ben çok sevinçliyim.